Güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Değerli Hazirun, Sayın Divan, İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Yakışıklı Gençlik Kolları Başkanım, hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ben bir konuya açıklık getirerek konuşmama başlamak istiyorum. Kendisi birazcık yandan da olsa meslektaşım sayılır. Murat Başkanımız, aday adaylarımızdan ortak olan bir problemi dile getirdi. Kendisine buradan teknik bir insan olarak teşekkür ediyorum. Bodrum'umuzun en önemli sorunu planlamadır. Plandır, plandır. Başka hiçbir sorunumuz yoktur. Şimdi bu konuyla alakalı olarak bu konuyla alakalı olarak Bodrum'un, Bodrumlu'nun, Bodrumlu arkadaşların iki bin on iki yılında yapmış oldukları bir hatayla başlamak istiyorum. Sorunlarımızın kaynağı haline gelen iki bin on iki yılında bütünleşik bütünleşik planlarımızın iptal edilmesinden sonra başlayan süreç Bodrum'un problemlerini katmerleyerek bugünlere getirmiştir. Her şeyin başlangıcı buradadır. Ancak iki bin dokuz yılıyla da demokrasi adı altında Bodrum'un on bir beldeye ayrılmasıyla parçala yönet modeli de bunlardan bir tanesidir. Şimdi şöyle bir hayal ederseniz on bir tane beldemiz oldu. on bir tane de öbek öbek bu beldelerin yaşaması için oralara rant, yani ekonomi canlılık getirmesi için planlamalar yaptılar. Daha sonra üç dönem sonra pardon dedik, pardon dediler.
Bütüncül Yarımada Belediyesi'ne döndük. iki bin on iki yılında da Bodrum Yarımadası bütüncül bir bölü yirmi beş binlik çevre düzeni planımız bence bilerek iptal edilmesiyle başlayan sorunlar yumağı bugün artık herkesin önünde duran bir sorundur, sorun yumağıdır. Ben bu duygularla Bodrum'umuzun lütfen bütün sorunlarını gözünüzün önünde yazın, havaya yazın, duvara yazın, yazıya yazın, kağıda yazın, nereye yazarsanız yazın. Kimler tarafından önce teknik konuların çözülmesi gerektiğini lütfen takdir edin. Önce bu problemi çözeceğiz ki üzerine güzellemeler yapılan bir Bodrum yaratabilelim. Ben çok fazla sizi yormayacağım. Ancak size bir bakış açısını göstermek istiyorum. Bodrum'un bir bakış açısı var. Bir yönetim anlayışı var. Bu yönetim anlayışını sizinle paylaşmak istiyorum. Bana göre Bodrum'un nasıl yönetilmesi gerektiği, bu sorunlar yumağıyla bizim aslında yüzleşmemiz gerektiğini göstermek istiyorum. Tabi burada kendimizi tanıtıyoruz. Bu bir tanıtım toplantısı. Ben kendimi şöyle ifade etmek istiyorum öncelikle. Ali Öztürk, Cumhuriyet Halk Partisi ve Bodrum'un çıkarlarını kendi çıkarlarının üzerinde tutan kişi. Yerel kültürden yola çıkıp evrensel değerlere, değerlere ulaşmak gerektiğine inanan kişi. Katma değeri yüksek fikirlere önem veren kişi. Başarının birlikte ve çok çalışmaktan geçtiğini düşünen yol arkadaşınız ve yoldaşınızım. Ben Ali Öztürk, Yıldız Teknik Üniversitesi mezunu, harita mühendisi, Bodrum'da serbest çalışan, iki bin yılından bu yana hizmet üreten, partinin çeşitli kademelerinde görev yapmış, hizmet yapmış bir yoldaşınızım. Birbirimizi tanıyoruz. Ancak daha yakından yönetim anlayışımızı da tarif edebilmek açısından sizinle paylaşmak istediklerimiz var. İşlerimizi yönetmek ve bunları yaparken birlikte yapmayı da bilmek güçlü karakter, karakterler gerektirir. Kişinin karakteri yönetim anlayışını da belirler. Kişinin karakterini öncelikle ailesi ve çevresiyle eğitimi ve mesleki donanımları belirler. Bütün bu parametreler yönetim anlayışımızı oluşturur.
Bugün burada birlikte yönetmeye talip olduğum Bodrum Belediye'mizin yönetimindeyken gücümüzü siz parti emekçilerinden ve Bodrumlulardan alacağız. Gücümüzü liyakatle seçilmiş ve sorumluluklarına sahip çıkan kadrolardan alacağız. Dolayısıyla alkışı da sizden almak istiyoruz. Ola ki verilmesi gereken bir hesabımız olursa bunu da sizlere gönül rahatlığıyla vermek istiyoruz. Bodrum'u bugüne yerel kültürü taşımıştır. Yerel kültüre dair ne varsa hepsine sahip çıkacağız. Mutfağımızdan folklorumuza, el sanatlarımızdan festivallerimize, kahramanlarımızdan tarihimize kadar ne varsa hepsine sahip çıkacağız. Ben sabit fikirli birisi değilim. Yenilikçi fikirlere ve herkesi kapsayan düşüncelere, hele hele farklı fikirlere ve düşüncelere çok önem veren birisiyim. Bodrum yerel kültürüne, yaşamına ve ekonomisine etki edebilecek, yön verebilecek her düşünce ve projeye açık olacağız. Yenilikçi proje ve fikirlerden korkmayacağız. İçimize kapanmak yerine olabildiğince dışa açılacağız. Siyaset ve yerel yönetim hep birlikte düşünülüp karar verilen ama bir kişinin sorumluluğunda ilerleyen bir sistemdir. Biz başarının kolektif çalışmanın ürünü ve bir yansıması olduğunu da görüyoruz. Herkese taşıyabileceği kadar yük verilmek ve yük verilmesinden yanayız. Bunun için de önceliğimiz liyakat ve doğru seçilmiş çok değerli kadrolar olacaktır. Bununla birlikte başarıyı yakalayabilmek için mutlaka açık iletişimde kalacağız. Sorumlulukları tam tarif edeceğiz. Karar alma süreçlerinde paydaşları mutlaka bu işe dahil edeceğiz. Her konuda esnek ve uyumlu olacağız. Motivasyonumuzu hiçbir zaman düşürmeyeceğiz. Her şeyi, her bilgiyi mutlaka sizlerle paylaşacağız. Bunların sonucunda da ihtiyacımız olan takım ruhunu mutlaka ama mutlaka yakalayacağız. Aslında bütün bu anlattıklarım nasıl bir yönetim tarzını takip edeceğimizin ipuçları. Ama bir kent, bir kent düşünün. O kentin anayasası, kentler de anayasasıyla birlikte yönetilir.
Kentlerin anayasaları imar planlarıdır, plan notlarıdır. Kente dair kafanızda ne varsa kent ölçeğinde imar planları ile bütünleştirmemiz gerekmektedir. Plansızlık Bodrum'da hızlı nüfus artışının da sebebi, sebebi olmuştur. Hızlı nüfus artışından herkes şikayetçi. Bakınız bu kontrolsüz artış nelere sebep olmaktadır? Yetersiz su, altyapı ve kanalizasyon, yetersiz yollar, trafik ve ulaşım sorunları, enerji yetersizliğine yol açtı. Konut ihtiyacını patlattı. Bu da konut fiyatlarını ve maalesef kiralarını da arttırdı. İşsizliğimiz arttı. Eğitim ve sağlık hizmetlerin, hizmetleri yetersiz kaldı. Çevre sorunları ortaya çıktı. Kirlilik başta olmak üzere katı atık yönetimi ve doğal kaynakların aşırı kullanımına bağlı olarak tükenmesine de sebep olacak. Sosyal gerilimler arttıkça çatışmalar olabilir. Evet, görüldüğü üzere düşünüldüğünde karşı karşıya olduğumuz durum budur. Biz bütün bunların üstesinden birlikte gelebiliriz. Tabii birlikte gelebilmemiz için önce farkında olmamız gerekiyor. Biz farkındayız. Herkese hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Biz edeceğiz. Ama plansız bırakarak, ama aşırı emlak artışlarıyla halkı vergilere asla ezdirmeyeceğiz. Aşırı vergi altında ezilen halk elindeki arazisini ya satmak zorunda kalmakta ya da kat karşılığı vererek bu yükten kurtulmak istemektedir. Hani inşaata karşıydık? Biz bunların hepsinin farkındayız. Özel istek üzerine bir açıklama yapmak istiyorum. Tam anlaşılamamış iki gün önceki açıklamamda biz planlama kapsamında kırsal alanlardaki yerleşmelerde köylülerimizin yasanın tanımış olduğu üç yüz metre genişleme hakkından faydalanmalarını mutlaka sağlayacağız. Spor kulüplerimizi de hiçbir zaman unutmayacağız. Onların gençlerimize spor yaptırmalarını devam ettirmek için belediye olarak üzerimize düşen katkıyı mutlaka yapacağız. Çocuklarımız ve gençlerimiz için buz pateni pistleri yapmak istiyoruz. Beyaz yakalılar için mutlaka barınma su sorununu çözmek için arsa üretmek istiyoruz. Sokak hayvanlarımızın mutluluğunu da unutmayacağız. Onlar için, canlarımız için çalışacağız. Sahillerimizi halkla yeniden buluşturacağız. Halkımız da, turizm tesislerimiz de mağdur olmayacak.
Bu çerçevede yapmayı vaat ettiğim projeleri orada. Bizim Ali de burada. Projelerin tabii her ama projeler önemli olan projeleri kimin uygulayacağı da çok önemli. Sevgili dostlar, ben buradan meselenin sadece bir başkanlık olmadığının altını çizmek istiyorum. Bodrum'un nasıl bir sorunlar yumağı ile karşı karşıya kaldığını göstermek istedim. Sizin Ali bu sorunları mutlaka çözer. Sizin Ali yapar. Yaptıklarım yapacaklarımın garantisidir. Değerlerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Kıymetli dinlenmeye ihtiyaç molası için on beş dakika ara veriyoruz.
Yorun, yorucu bir e, süreç işledik.
Teşekkür ederiz.
Valla biz çok yorulduk. Biz e, haber yaparken yorulduk. Siz dinlerken ne kadar yoruldunuz bilmiyorum ama bir molayı hak ettik.